Üniversitesi, evet.
Ananın amının üniversitesi. Ne yapayım amına kodumun? Sen kimsin amına? Lan alo.
Ben Mersin'de oturuyorum. Ya kusura bakmayın, gerçekten şarjım bitiyor. Kapatmak zorundayım.
Ya bir siktir git, ananın amına girerim senin.
Alo.
Sen kimsin?
İyi günler. Kiminle görüşüyorum?
Ya sen kimi aradığını bilmiyor musun? Ne oldu?
Alo.
Sen kimsin?
İyi günler. Kiminle görüşüyorum?
Ya sen kimi aradığını bilmiyor musun?
Ha, ben Mehtap.
Kimi aradın?
Ya kusura bakmayın, canım çok sıkıldı. <laughs> Tesadüf ben de numara çevirdim. Karşıma da siz çıktınız.
Ha buyur, ne istiyorsun? Neyi sorayım bakayım?
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Nerelisiniz?
Anlamadım.
Yaşınız kaç?
Yaşım. Ya sen neyi sormak istiyorsun? Neyi öğrenmek istiyorsun? Bana onu sor. Cevabını vereyim. Ne sorarsan neyi sorayım bakayım?
Ha, ben 21 yaşındayım.
Buyur, evet.
Üniversitede okuyorum.
Evet.
Antalya Akdeniz Üniversitesi, evet. Şu an neredesiniz?
Evet. Anlamadım.
Hı, ben Meltem'de oturuyorum. Ya kusura bakmayın, gerçekten şarjım bitiyor. Kapatmak zorundayım.
He.
Ben sizi tekrar arayacağım. Siz benim telefonumu bekleyin, olur
Tamam, ben sen telefonunu, ben seni arayacağım yani.
mu?
Tamam mı?
Tamam, iyi günler. Güle güle.
İyi günler.
Alo.
Alo.
İyi günler. Kiminle görüşüyorum? Ben Mehtap.
Ya buyurun.
Ya kusura bakmayın, canım çok sıkıldı. <laughs> Tesadüf ben de numara çevirdim. Karşıma da siz çıktınız. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Nerelisiniz? Yaşınız kaç?
49.
Ha, ben 21 yaşındayım.
Anlamadım, bir daha söyler misiniz?
Üniversitede okuyorum.
Şu anda müsait değilim. Ben bir yarım saat sonra arar mısınız?
Antalya Akdeniz Üniversitesi, evet. Şu an neredesiniz?
Montajdayım.
Hı, ben Meltem'de oturuyorum. Ya kusura bakmayın, gerçekten şarjım bitiyor.
Efendim?
Kapatmak zorundayım.
Bak.
Ben sizi tekrar arayacağım. Siz benim telefonumu bekleyin, olur mu?
Bak pardon. Sesiniz hiç gelmiyor. İyi gelmiyor.
Tamam, iyi günler. Güle güle.
Tamam.
Alo.
Alo.
Buyurun.
İyi günler. Kiminle görüşüyorum?
Siz kimi aramıştınız?
Ha, ben Mehtap.
Kimi aramıştınız?
Ya kusura bakmayın, canım çok sıkıldı. <laughs> Tesadüf ben de numara çevirdim. Karşıma da siz çıktınız.
Hmm. Ne diyeyim Mehtap? <laughs> Yani tamam, bir şey soracaksan sor yani artık.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyur.
Nerelisiniz?
Tahmin edin.
Yaşınız kaç?
<laughs> Ah, peki Mehtap, iyi akşamlar. Eğer konuşmak istersen mesaj atarsınız. Şu an hiç müsait değilim.
Ha, ben 21 yaşındayım.
Kusura bakma, özür dilerim.
Alo.
Alo.
Buyurun.
İyi günler. Kiminle görüşüyorum? Ben Mehtap. Ya kusura bakmayın, canım çok sıkıldı.
Kim?
<laughs> Tesadüf ben de numara çevirdim. Karşıma da siz çıktınız.
Hele kafanıza göre numara çeviriyordunuz, karşınıza ben çıktım öyle mi?
Bir şey sorabilir miyim?
Evet tabii buyurun.
Nerelisiniz? Yaşınız kaç?
Alo. Şöyle söyleyeyim ya, ben evliyim, yanımda bekar arkadaş var. Ben ona vereyim, siz onunla muhatap olun ya.
Ha, ben 21 yaşındayım.
Alo. Alo.
Alo.
Efendim?
İyi günler. Kiminle görüşüyorum? Ha, ben Mehtap.
Efendim?
Ya kusura bakmayın, canım çok sıkıldı. <laughs> Tesadüf ben de numara çevirdim. Karşıma da siz çıktınız.
Alo.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun sorun.
Nerelisiniz?
Hey, sesiniz biraz bozuk geliyor ama. Alo.
Yaşınız kaç?
Alo.
Ha, ben 21 yaşındayım. Üniversitede okuyorum.
Ne yapayım amına kodumun kızı, ne yapayım amına koyayım?
Antalya Akdeniz Üniversitesi, evet. Şu an neredesiniz?
Ananın amının üniversitesi, ne yapayım amına kodumun kızı, sen kimsin amına koyayım? Lan alo.
Ben Mersin'de oturuyorum. Ya kusura bakmayın, gerçekten şarjım bitiyor. Kapatmak zorundayım.
Ya bir siktir git ananın amına girerim seni.
Ben sizi